Piyasayla yeni tanışan çoğu yatırımcı para kaybediyor. Bu tabii benim sözüm değil. Açıp bakabilirsiniz. Yani istatistiksel olarak ilk piyasayla tanıştığında kaybedilen meblağlar genellikle çok oluyor. Hani derler ya, tecrübeyi para harcayarak elde ediyoruz. Peki bu tecrübeyi zarar etmeden, bu kadar kaybetmeden nasıl elde edebiliriz? Bu videomuz bununla alakalı. Yani piyasaya ilk adımını atanların genellikle yaptığı hatalardan bahsedeceğim. En azından bu hataların bir kısmını yapmadan piyasada bulunabilirsek yüksek ihtimalle kazanan tarafta olacağız. Bir kere ilk önce bahsetmek istediğim konu, piyasaya adımını atan yatırımcıların bence en önemli sorunu bir an önce zengin olmak, bir an önce paraya kavuşmak. Zaten amacımız o değil mi diyeceksin değil mi? <laughs> Piyasaya bunun için geliyoruz abi, niye için geliyoruz? Ama şunu bilmemiz gerekiyor ki hiçbir piyasa bizi anında zengin etmez. Eder. Ben kabul ediyorum bunu ama zamanla zengin eder. Ama biz ne yapıyoruz? Hani şöyle bir şey derler ya, evi barkı sat, borsaya gir. Ondan sonra ne oluyor? Tabii bilinçsizce seçilen herhangi bir hisse senedinden sonra veya birilerinden duyduğumuz, aldığımız tiyolardan dolayı seçtiğimiz hisse senedinden dolayı yüksek paralar kaybediyoruz. Burada küçük bir şey söylemek istiyorum açıkçası. Hani derler ya, bedava peynir ancak fare kapanında bulunur. Eğer bize böyle vaatlerde yaklaşanlar, işte borsada çok büyük para var, herkes zengin oluyor, abi sen de gel zengin ol dediğinde mutlaka bir ona şöyle dememiz lazım. Abi bir dur. Bir dur. Öyle kimse bedava kimseye para vermez. Bir kere şunu aklımızdan çıkarmamamız lazım ki borsa kazan kazan bir yer değil. Bakın bunu parantez içinde ve çok büyük puntolarla yazmak zorundayım. Borsa birinin kazandığı, birinin kaybettiği bir yer. Eğer ki sen kazanıyorsan mutlaka karşında birisi kaybediyor. Veya sen para kaybettiysen mutlaka kazanan birileri var. Yani senin paranı cart diye alıp da birisi kazanmıyor ama birileri paylaşıyor. Onun için kazan kazan bir yer olmadığını baştan söylememde çok büyük fayda var. Yani öyle bir masanın ortasına giriyorsun ki veya davet ediliyorsun ki karşında herkes, şöyle bir örnek vereceğim, poker oynuyor ve gözlüklü şapkalı. Kimse elindekini sana göstermiyor. Göstermemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Onun için kimse çıkıp da sana televizyonda, YouTube'da, sosyal medyada, işte Instagram'da, Twitter'da vesaire herhangi bir hisse senedi söylüyorsa veya kripto söylüyorsa veya altcoin söylüyorsa, yani hangi piyasada olursa olsun bil ki bunun altında bir şey olabilir. Geçenlerde, yani geçen 2 ay önce mesela her yerde halka arz vardı değil mi borsada?
Peki bu halka arzların çoğunluğu acaba bu halka arzlara girenlerin, bu halka arzların böyle çok fazla yoğunlaştığı ortamda buraya giren yatırımcıların yüzde kaçı kazandı acaba? Mesela ben çok merak ediyorum. Bunu da sana bırakıyorum, mutlaka araştır. Bir diğer önemli konu da hiçbir bilgi sahibi olmadığımız herhangi bir enstrümana yatırım yapıyoruz. Örneğin bu da çok basit bir şekilde mesela hisse senedi yatırımı yapıyoruz. Peki aldığımız hisse senedinin yani o firmanın, o şirketin ne yaptığını dahil bilmiyoruz, ben sana söyleyeyim. Yani bu şirket ne yapıyor? Ne satıyor? Ne üretiyor? Nereye satıyor? Kime satıyor? Nasıl satıyor? Hatta bunu nasıl üretiyor? Hangi ham maddeyi kullanıyor? Ve en önemlisi tabii ki kar ediyor mu? Yani geçmiş karları var mı? Sen o şirketin kaç yıllık karına ortak oluyorsun? Örneğin diyelim ki şirket 1000 lira kazanıyorsa sen o şirkete 10.000 lira veriyorsan bu şirkete 10 yıllık karına ortak oluyorsun. Hani şurada bakkal dükkanı bile almaya kalksak gideriz bakarız ki bu bakkal dükkanı kaç para kazanıyor? Ben bu bakkal dükkanını alacağım ya, buraya bir para vereceğim. Ben bu parayı kaç yılda çıkaracağım? Bunu bile bilmiyoruz. Veya piyasa değeri, defter değeri gibi oranlar. Yani bir şirketin öz kaynağının, öz sermayesinin kaç katını ödüyoruz da alıyoruz. Bu da sorun. Hiçbir şey bilmiyoruz. Nasıl alıyoruz? Borsacı dede al dedi diye alıyoruz. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Takip, araştırma ve kendimizi geliştirmeden bir kişinin söylediği herhangi bir yatırım enstrümanına yatırım yapmamamızdan yanayım. Biraz bilgi sahibi olursak bakın çok güzel şeyler kazanabiliriz aslına bakarsan. Peki şirket hakkında bilgi sahibi olduk. Ne yaptığını biliyoruz, ne ürettiğini biliyoruz, kime sattığını biliyoruz, kar oranını biliyoruz, öz sermayesini biliyoruz. Faaliyet raporlarını okuyoruz, şirketin nereye gideceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu kadar da bilgiliyiz. Peki şimdi ne yapacağız? Mutlaka bir planımız olmak zorunda. Örneğin diyelim ki şirketi çok beğendik. Çok da uygun yerlerde, tam da alınası yerlerde. Peki ben bu şirketi aldıktan sonra oldu ya, piyasa terse döndü. Örneğin diyelim ki endeks BIST 100'de bir düşüş başladı. Yani ayı piyasası çıktı. Ki her piyasa mutlaka düşer, düşecektir. Yani hani şöyle bir laf var ya, hiçbir ağaç cennete kadar uzamayacak. O piyasa da düşecek. Biz de böyle bir ortam içine girdiğimizi düşünelim. Burada da bir örnek vereyim sana. Örneğin diyelim ki 2 sene önceki kripto piyasası. Herkes kriptocuydu. Herkes kripto paraları konuşuyordu. Ya ben sana şöyle diyeyim. 10 yaşındaki, 15 yaşındaki çocuk bile ortaokulda kripto para alıp satıyordu. Düşünebiliyor musun? 10 yaşında, 15 yaşındaki çocuk bile bu piyasayı konuşuyorsa tabii ki bu piyasanın sonu gelmiştir artık. Peki sen de böyle bir sonu gelmiş piyasanın içine dahil oldun ama şirketi analiz ettin, çok güzel, hepsi güzel ve girdiğin andan itibaren böyle bir piyasa içine girdin. Yani borsa, BIST İstanbul örneğin diyelim ki ayı piyasasına girdi. Ne yapacaksın? Ne planın var?
Nereden kaçacaksın? Hani biz traderların yapmadığı paçal mı yapacaksın? Yani düştükçe mal mı toplayacaksın? Veya stop olup kaçıp yani zarar kes uygulayıp piyasa bir yere daha geldikten sonra bir daha mı deneyeceksin? Veya hadi diyelim yükseliş piyasasına denk geldin. Yani boğa piyasasındayız. Nereden karını alıp çıkacaksın? Bir hedefin olmalı. Bakın çok yakın bir tanıdığım, yani yakinen görüştüğüm bir tanıdığım Aselsan'ı 2016 yılında çok güzel bir yerden almıştı mesela. 2016'da Aselsan çok ucuzdu. Daha sonra 2017 ve 2018'de müthiş bir rally yaptı. O rallide inanılmaz para kazandı. Hatta şöyle bir şey var. Yatırım bütçesi o zamana göre ortalama bir arabanın yarısı kadardı ve hedefi neydi biliyor musun? Ben dedi burada 2 sene 3 sene bilemedin kalacağım. Nereye kadar kalacağım? Ta ki bu param benim bir evim var. Bir yazlık yapana kadar burada duracağım. Yazlığı yaptıktan sonra da çıkacağım dedi piyasadan. Ve gerçekten de fiyat oraları gördü. Yani bırak yazlığı, ben sana söyleyeyim, daha sonra ikinci yazlığı düşünmeye başladı. Diyordum ki yani artık çıkılması gerekiyor. Yani bir şekilde satman lazım. Bu kadar kar edilmiş bir yerde durmanın mantığı yok. Ne oldu? Oradan piyasa neredeyse çok kötü bir şekilde döndü. Ve bırak yazdığı, yani elinde olan yazlık parasını kaybetti. Onun için mutlaka zararla da olsa, karla da olsa bir planımız olması lazım ve o plan dahilinde hareket etmemiz gerekiyor. Bir diğer hatamızsa, tabii ki yatırımcı olarak söylüyorum bunu. Tüm riskimizi, yani tüm yatırım sermayemizi tek bir yumurtaya bağlıyoruz. Yani aslında şöyle düşünebiliriz. Elimizde büyük bir kova var. Yani o büyük kovada çok iyi bir yatırım. Yani iyi bir hisse senedi. Biz devamlı o büyük kovayı dolduruyoruz. Her ay belli bir birikimimiz var. Büyük kovamızı, kovanın içini dolduruyoruz suyla. Daha sonra bir şekilde bir işte dediğim gibi bir ayı piyasasına denk geliyoruz ve kovamız devriliyor. İçindeki bütün sermayemiz, bütün yatırımımız helak oluyor. Ama şöyle bir şey yapsak, örneğin diyelim küçük bardaklara, bunlar da hisse senedi olabilir. Ve biraz çalıştığımız, biraz öğrendiğimiz hisse senetleri, hani bilgi sahibi olduğumuz mesela diyelim ki 5 tane 10 tane hisse senedine bölsek, yani bu bardaklara teker teker bölsek, bir tane şirketin örneğin diyelim ki bir problemi oldu, bilançosu <laughs> kötü açıklandı, bardak devrildi bir tanesinin. Geri kalan 9 bardak bizi hala ayakta tutar ve güzel bir yatırım olur. O bir tanesine bakmayız bile. Bütün yatırımlarımızı, bütün yatırım sermayemizi alıp da tek bir su kovasının içine koymayalım. Dağıtmamızda fayda var. Sadece hisse senedi, kripto olarak bakmamak lazım. Kişinin risk algısına göre yatırım kararı vermesi lazım. Bu da örneğin diyelim ki sen çok az risk seviyorsan, az riski al, yani kendine az risk alan bir yatırımcıysan daha fazla tahvil piyasasında işlem yapıp örneğin diyelim ki yatırım sermayenin %20'sini veya %15'ini hisse senedi piyasasında veya kripto piyasasında değerlendirebilirsin. Tabii ki bunun da bir eğitim aşaması var. Yani Hiçbir şey bana kalırsa bedava olmuyor. Her şey bir bilgi, bir birikimle oluyor. Onun için her zaman diyorum mutlaka kendine bilgi katmalısın ki eğer ki bu kanalı takip ediyorsan zaten böyle full bilgi olman gerekiyor. Son olarak da söyleyeceğim bir şey var. Bir şey daha eklemek istiyorum. İnsan yani güruh, insanlar, bu insan topluluğu en fazla neden konuşuyorsa, en fazla ne yapıyorsa ve en fazla neye ilgi duyuyorsa bence o şeyden biraz uzaklaşmamızda fayda var. Buna da şöyle bir örnek verebilirim. Bir ara çok meşhurdu yani bu çiğ köfteciler falan filan çok meşhur oldu. Yani her yerde çiğ köfteci açılmaya başladı ki adımınızı atsan çiğ köfteci. Peki o zaman ben bir iş kurmak istesem gidip çiğ köfte açmam, açıkça söyleyeyim. Çünkü çok fazla var. Ben mesela bu kadar çiğ köfteci açılan bir dükkanda bunları çiğ köftecilere tedarik yapacak mesela taşımacılık zinciri kurabilirim. Bunların arasındaki bağ veya işte bunların ham maddesini taşıyan bir zincir, tamamıyla sallıyorum. Yani piyasadaki insanlar, güruh ne tarafa yöneliyorsa, ne tarafı çok fazla konuşuyorsa oradan bir kısım uzaklaşmakta fayda var. Yani sermayemizi o kısmını, kar ettiğimiz kısmı birazcık oradan alıp hiç konuşulmayan enstrümanlara yatırmak. Örneğin diyelim ki piyasa şu anda çok altını konuşuyorsa, ki öyle konuşmuyor, şu anda borsayı çok fazla konuşuluyor. Oradan belli bir karımızı alıp belki mesela altına koyabiliriz. Mesela hiç konuşulmayan bir petrol varsa fonlar aracılığıyla, yani yatırım fonları aracılığıyla gidip petrolde yatırım yapabiliriz. Yani ne kadar az konuşulan yatırım enstrümanı varsa bizim için daha avantajlı. Bu da şöyle oluyor. Örneğin kocaman bir tarlamız var. Ekim yapıyoruz, çiftçiyiz. Ne yapıyoruz? İlk önce ekiyoruz değil mi? Ekerken hiçbir şey olmuyor. Kimse konuşmuyor onunla. Hani ya burada bir şey çıktı mı? Ya burada portakal mı çıkıyor? Kavun mu çıkıyor? Soğan mı çıkıyor? Domates mi çıkıyor? Kimse konuşmuyor. Çünkü yok ortalıkta. Onu ilk önce ekiyoruz. Daha sonra bizim tarlalarımızla ilgili konuşmaya başladıklarında ne yapıyoruz? Onları alıp biçip ona satıyoruz. Yani böyle düşün. Aslında olmuşları biçip karları alıp olmamışları, konuşulmamışları, güruhun daha oraya gitmeden oraya ekmemiz gerekiyor. Umarım beğenmişsindir videomu. Bu arada kendini finansal konuda ve özellikle de trade, işlemcilik ve yatırımcılık konusunda geliştirmek istiyorsan mutlaka eğitimlerime beklerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>